Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Son kez video çekeceğim. Son kez bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Son kez, bak son kez. Bak gülmeme cangel yapıyorum arkadaşlar. Abi dayanamıyorum valla, bunlara bakınca dayanam. Abi valla onu nasıl vurdu lan o? Dur abi dur. Arkadaşlar son kez video bak. Allah kafası gitti abi adamın. Ya adamı ne yaptı lan? Yok abi. Son kez bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Bak son kez. Video gelirse Minecraft videolar çekeceğim arkadaşlar. Neyse konuşmayalım. Yok arkadaş. Ne yaptı lan abi bu? Abi çok Allah.
Arkadaşlar kendimi zor tutuyorum. Çok kötü zor tutuyorum. Bak şimdi de pompalı aldı, ağzını sıçayım. Arkadaşlar bu videolar çok komik oluyor arkadaşlar. Ya o sesler niye çıkıyor lan? O niye sesler öyle çıkıyor? Bak kafası gitti adamın. Arkadaşlar dediğim gibi like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Son kez bu videoyu çekiyorum, gülmeyeceğim geri son. Ne? Nedir lan o? Fale fale fa fe fa. Nasıl vurdu lan o? Arkadaşlar çok komik oluyor. Yok arkadaşlar gülmüyorum. Vallahi gülmüyorum. Bakın. Aha. Ağzını sıçayım. Ala. Yok arkadaşlar gülmüyorum. Nice. What? Bitti arkadaşlar. Maalesef. Yok bitmemiş, hala bitmemiş. Yarın arkadaşlar Tuan'la bir video çekeceğiz. Nasıl lan?
Uğur,
Ya dur bir dakika. Neyse arkadaşlar neyse. Bak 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 bak. Dış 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 dış. Ya arkadaşım. Oo. Bir tane geldi lan. La gel. Artık konuşmuyorum arkadaşlar. Konuşmuyorum. Konuşmuyorum. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri de aşağıda linkimi like basacaksınız. Bir saat sürmüyor. Abone tuşuna basıyorsunuz. Oradan abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Lan arkana bak. Yuh sana yuh. Noob da diyor lan. Hop, baga düştü lan. Oğlum hakiki baga düşmüş. Arkadaşlar saçlarım böyle yaptım. Güzel değil mi? Bıraktı gitti adam. Adamı bıraktı gitti lan. Ha şunun Wi-Fi'yi gitti kardeşim. Wi-Fi'yi gitmiştir. Lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Tövbe bismillah tövbe. Abi adam. Şunlar uzakta olabilir. Noob, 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 noob ne yapıyor? Noob mu? Lan bu pro ya. Noob olduğunu emin misiniz? Şimdi bunların şöyle bir şekli var. Arkadaşlar son bir şey videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ne videosuydu ya? Korkmama Cihangir yapacağım. Son kez. Daha sonra bir tane video çekeceğim. Korkmama Cihangir. Son video. Bak Minecraft videoları çekeceğim arkadaşlar. Lan sesini kıs. Sesini kıs. Kıs sesini. Son kez arkadaşlar bu videoya çekiyorum. Minecraft videoları çekeceğim. Hem Minecraft gelecek. Minecraft'ta bir sürü yer yapacağım arkadaşlar. Like atıp unutmayın arkadaşlar. Adam her şeyi yattırıyor lan. Ben hiç Free Fire oynayınca böyle oynamıyorum. Ya ölüyorum. Bak kral gibi oynuyor lan. Bak kral gibi oynuyor lan. Abi sen pro çıktı lan. Gülmeliden çıktı arkadaşlar. Son kez abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lan arkana bak, arkana arkana. Helal olsun. Arkadaşlar bu serinin devamı gelirse like atıp kanalıma abone olup aşağıda linkisi var. Abone olmayı tuşuna basın arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Size güveniyorum, hadi sizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.